Ben Uzaktan Hoca, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi A Y T Edebiyat serisinin altıncı dersindeyiz. Bu derste ne var? İslam öncesi Türk şiirinin genel özellikleri var. Hemen notlarım gelsin. Bu dönem çok kısa, çok sade, çok güzel. İsterse İslam öncesi Türk şiiri der, İsterse şöyle bir isim kullanabilir, ikisi de olur. Destan dönemi diyebilir. Yazıyorum şuraya. Sözlü dönem olarak ağırlıklı geçer. Destan dönemi Türk Edebiyatı diye de bir adlandırma görebilirsiniz. İslam öncesinde dilimiz yabancı etkiden uzaktır. Buradaki şiir dili, yazılanların dili yabancı etkiden uzaktır. E, dolayısıyla zaten yabancı yok denecek kadar az diyorum. Varsa da Çince'den birkaç kelime vardır. Sözlü ürün ağırlıktadır. Yazılımı sözlü diyorsunuz. İslam öncesi sözlü ürün ağırlıktadır. Ürünler anonimdir. Genelde her türlü tema var ama aşk, doğa, kahramanlık temaları baskın bir şekilde kullanılır. Bu dönemi sözlü dönem ve yazılı diye ikiye ayırıyoruz. Ağırlıklı sözlü ama sözlü dönemde şunlar var. Mesela nazım birimi nedir diye sorarsa size, ben bilerek böyle boşluk bıraktım. Nazım birimi demek, acaba birim, biçim, tür hangilerini hatırlıyorsunuz? Birim demek bir satır, iki satır, üç satır, dört satır, hani dörtlü dörtlü, üçlü üçlü bunlardan oluşan demektir. O yüzden sözlü dönemin nazım birimi ağırlıklı olarak dörtlüktür. Tercih ettikleri ölçü, tabii ki bu dönemde aruz ölçüsü yok. O yüzden hece ölçüsü vardır. Hecenin de yedi, sekiz, on bir vesaire genelde karışık ama e, bu ölçüleri tercih edilir. Hece ölçüsü. Zaten hece ölçüsü milli ölçümüz. Kullandıkları müzik aleti, İslam öncesinde kullanılan müzik aleti kopuzdur. Bu İslam etkisindeki halk edebiyatına ne diye yansıyacak? Bağlama olarak. Şairlere verilen diğer isimler Kam, Şaman, Baksı, Ozan gibi isimler verilebilir. Kurban törenlerine verdikleri isim Şölen, af törenlerine sığır derler. Yas törenlerine de yuh töreni diyorsunuz. Devam ediyorum. Bir soru daha geldi. Bu dönemle ilgili ayrıntılı bilgiyi biz hangi geçiş dönemi eserinden ediniyoruz? Onun sayesinde bir sürü bilgi öğreniyoruz. Hangisinden ediniyoruz? Kaşgarlı Mahmut'un yazdığı Divan-ı Lügat-ı Türk'ten bu bilgileri öğreniyoruz. Aman dikkat. Yazılı döneme bir göz atalım. Sözlü dönem anonimdi. Söyleni belli değildi. Yabancı etki uzaktı zaten bu dönem ürünlerinde. E bir de bunun yazılı dönemi var. Yazılı dönemde Göktürk dönemi ve Uygur dönemi diye iki parça ayrılır. Göktürklerde biliyorsunuz Göktürk abidelerimiz var. Onları da mesela kitabe diye kodlayabilirsiniz. Kitabe, Göktürk kitabeleri. O yüzden bu şekilde K T B kitabe diye kodlayabilirsiniz. Yani bir Kültigin, Tonyukuk ve Bilge Kağan dersiniz. Üç tane önemli anıtımız var. Uygurlar döneminden kalma bazı önemli eserler var. Bunlardan bir tanesi Huas Tuanift, Irk Bitik, Sekiz Yükmek, Altın Yaruk, İyi Kötü Prens. Birazdan bunlarla ilgili anahtar kelimeler vereceğim. Çünkü bunların sorulma ihtimali olur. Gelelim Göktürk yazıtlarına. Göktürk yazıtlarında saf, arı bir Türkçe var. Zaten az önce İslamiyet öncesinin genel özelliklerini verdik ya, aslında benzer şeyler.
Edebi açıdan işlenmiş bir dil olduğu kesin. Çünkü sekizinci asırda her ne kadar yazılmış olsa da aslında Türkçenin işlenmiş bir dil olduğu yazıttaki kullandıkları cümlelerden, ifadelerden belli. E, nerede bulunmuş? Bugünkü Moğolistan sınırlarına dikildiğini biliyoruz. İlk tarih, anı, söylev türünün özelliklerini barındırıyor. Yazıtlarda genel olarak neden bahsetmiş? Devlet idaresi, bir araya getirişi, birlik beraberlik, düşmanın sözüne güvenmeme gibi konular genel manada işlenmiştir. Yazıtlarda runik alfabe tercih edilmiş. Göktürk alfabesi diye gördüğünüz o şekiller var ya, onların genel olarak alfabe karşılığı runik alfabedir. Bir de yazıtların bir yüzü Çincedir. Zaten dikili taş olarak düşünün, üç tane dikili taş ve bunlar bildiğiniz her yüzü olan taşlardır. Bunların bir yüzü Çince, diğer geri kalan üç yüzü Türkçedir. Zaten çözülmesine bize yardımcı olan dillerden biri de Çince olmuştur. Buraları biraz saf bilgi. E, yazıtları kim buldu? İsveçli subay Strahlenberg buldu. Yazıtları kim çözdü, alfabeyi okuyabildi? Thomson ve Radloff bunun için çok büyük çaba gösterdi. İlk çözenlerden, yay-, okuyup da yayımlananlardan ikisi bunlardır. Türk Edebiyatı'nda da Necip Asım ile Hüseyin Namık Orkun Göktürk abideleriyle ilgili ilk çalışmaları yapanlardandır. Bunu da unutmuyorsunuz. Geldik yazılı dönemin ikinci basamağı Uygur metinlerine, Uygur yazıtlarına. Şimdi Göktürk metinleri bildiğiniz gibi taşa yazıldı. Uygur yazıtları kağıdı kullandılar. Zaten burada Uygurlar e, Manihaizm ve Budizm etkisiyle biraz daha bir de yerleşik hayata geçtiler. Göçebe hayattan da çıktılar. E, o yüzden biraz kültür değişikliği var. Edebiyata yansımaları var. dokuzuncu yüzyıldan itibaren Uygur alfabesini göreceksiniz. Aslında ta on üçüncü asırlara kadar sarkar. Yani İslamiyet'in etkisi de var. Hani İslamiyet'in yaşandığı yıllarda da Uygur yazıtları veya Uygurlar devam etmiş. Ama biz İslam öncesi dönem ayırdığımız zaman Göktürk ve Uygur diye ayırıyoruz. Yazılı edebiyatın ilk Türk şairi işte bu dönemde kabul edilir. Adı da Aprın Çortigin'dir. Aprın Çortigin'de bir yere not aldık, unutmuyoruz. Bu dönem ürünlerinde hangi inancın etkisi var demiştik? Manihaizm, bir de Budizm etkisi vardır diyeceksiniz. Gelelim bu dönemdeki önemli eserlere, anahtar kelimelerle ezberleyin yoksa zorlanırsınız. Mesela bunlardan biri Huas Tuanif'ti. Tövbe ve Dua kitabı olarak geçer. Mani'nin öğretilerini esas almıştır. Huas Tuanif Tövbe Dua kitabı. Irk Bitik, Irk Bitik'e bir yıldız atıyorum yanına çünkü Irk Bitik gerçekten önemli. Bu da dokuz yüz otuzlu yıllarda kaleme alınmış bir fal kitabıdır. Irk Bitik, fal diyorum, yetmez. Göktürk alfabesiyle, runik alfabeyle yazılmıştır. Uygurlar döneminde olup da runik alfabeyle yazılan ender eserlerden biridir. O yüzden Irk Bitik'e yıldızımızı attık. sekiz yükmek, buradaki sekiz sayısından yola çıkın. Sayı var burada. Deyin ki sekizi görürsem beşi de görmem lazım. Bu eser ağırlıklı olarak beş duyu organının ne gibi anlamları olduğunu Budist öğretilere uygun bir şekilde anlatmaya çalışmış. Altın Yarık'ta yine Budizmin ilkelerini açıklamaya, felsefesini açıklamaya çalışmış. İçinde çok önemli olan Aç Pars hikayesi var. Mesela şöyle yapabilirsiniz. Çok aç olan Pars gidip altın yemiş diyebilirsiniz. En azından altın yarık dersiniz. Sonra Aç Pars hikayesinin içinde olduğunu bir ipucu yapmış olursunuz. İyi ve Kötü Prens. Burada da adından belli ama aşağıda diğer ismi ne diye bir soru sordum. İyi niyetli bir şehzadenin canlara yardım etmek ve birbirlerini öldürmemek için değerli mücevheri ele geçirmek için çıktığı yolculuk ve maceralar anlatılır. Zaten İyi ve Kötü Prens'in genel olarak isminden hikayeyi çıkarabildiğiniz için burayla ilgili çok zorlanmazsınız. Ola ki bu hikayeyi sordu ama seçeneklerde iyi ve kötü geçmedi. Yani İyi ve Kötü Prens'in diğer ismini kullanmış olabilir. Onun bu eserin diğer adı Prens Kalyanamkara et Papamkara'dır veya Prens Kalyanamkara ve Papamkara. Bunu görürseniz bilin ki İyi Kötü Prens'ten bahsediyor. Bu dersimizin son başlığı, bu dersi kısa tutuyorum. Aslında biz şiir bilgisinde buna benzeri görmüştük. Mesela Alper Tunga öldü mü diye Alper Tunga sagusu var. Ben hem şiir bilgisine yardımcı olsun hem de İslam öncesine bir eser karşımıza çıkarsa bunun İslam öncesine ait olup olmadığını anlamanız için bir fikir olsun diye bu şiiri bıraktım. Aynı zamanda ölçüsünü, nazım birimi, dil özelliğini, uyak düzeni bir de burada bulalım. Geçmiş konularımızda böyle hızlıca bir tekrar etmiş olalım. Alper Tunga öldü mü, ıssız Acun kaldı mı, ödlek öçin aldı mı, emdi ya da ulşıp, yırtıp, üni, közi gibi böyle kelimeler görürseniz bilin ki İslamiyet öncesindesiniz. Bu cepte. Zaten bu Alper Tunga sagusu, bu da cepte. Sormuş bize, bu manzum parçayı incelediniz. Ölçüsü ne diye? Ölçü zaten hece ölçüsü olduğuna eminiz. Çünkü İslam öncesi hecedir. Ama hecenin kaçlı ölçüsü diye ünlü harfleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Alper Tunga'nın zaten yedili hece ölçüsü yazıldığını biliyoruz. O yüzden ölçüye yedili yazıyorum. Yedili hece. Nazım birimi demiş. Birim. Bir birim, iki birim, üç birim, dört birim. Bakın dörtlüklerden oluşmuş değil mi? Dört birim, dört birim. O yüzden nazım birimine dörtlük veya kıta demem lazım. Dil özelliği. Zaten aslında ben bunun İslam öncesine ait olduğunu bilirsem ezbere bir mantıkla şunu söylemem lazım. Dil saf, arı bir Türkçedir. Yabancı etkiden uzaktır demeniz lazım. Her ne kadar anlamadığınız kelimeler olsa da bu şekilde yaklaşmıyorsunuz. İslamiyet öncesi ise kesinlikle saf, sade, arı bir Türkçe diyorsunuz. Uyak düzeni ve uyak redifi bulalım. Birincisini bulsak aslında yeter. İkincisi benzer bir örgüyle gelmiş. Öldü mü, kaldı mı ve aldı mı demiş. Zaten mığlar redif olduğu için, çünkü aynı ek ve aynı kelimeler bizi redife götürecektir. O yüzden bunlarla işim yok ama en azından mığ'ın redif olduğunu söyleyebilirim. Hemen redifin altına mığ yazıyorum. Redif diyorum. Geriye öldü mü, kaldı mı ve aldı mı? E d'lar da kipekidir. D, D. Gördüğünüz gibi o zaman d'ya da redif yazıyorum. Çünkü bunlar da kipeki. Geriye ne kaldı? Öl, Kal ve al kaldı. Bakın üçü için ortak olan L harfi var. O zaman kafiyem de L harfi diyorum. Yanına da hemen uyak yani kafiyeye L harfi yazıyorum. Bana uyak düzenini sorsaydı, daha doğrusu bana uyak türünü sorsaydı yarım uyak bir harf benzediği için. Uyak düzeni ise şöyle. Her üçünde de L harfi geçmiş değil mi? Yani uyak düzeni olarak A, A, A ama son dörtlük benzemediği için B. Demek ki uyak düzenim de böyledir. İstersem A, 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 B söylerim ama bana direkt ismini sorsaydı düz uyak demem gerekirdi. Bu da bir düz uyak örneğidir. Birinci dörtlüğe bakıp söyledim. Bakın börleyi, orlayı, yurlayı diye ikincisi aynı mantıkla gelmiş. Ama tabii bu kelimeleri tam olarak nereden ayıracağınızı bilmediğiniz için belki buradan yapamasanız bile birinci dörtlükten çok rahat yaparsınız. Bu videomu burada bitiriyorum. Kısa bir video oldu. İslam öncesi Türk şiiriyle ilgili genel bilgileri aldınız. Sorularınızı çözün. Çözemediğiniz soruları veya yeni karşılaştığınız bir bilgiyi boş bir kağıda yazın. Kalın sağlıcakla.